Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası Kümeler konusu S Ö T dört yüz altmış üç birinci soru. Aşağıda verilen Venn şemalarının içi yanında belirtilen kümeleri gösterecek şekilde boyanmıştır. Buna göre diyor verilen ifadelerden doğru boyananlar hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi A birleşim B fark C diyor. Şimdi A birleşim B arkadaşlar şu kısım şöyle. A birleşim B fark C, yani A birleşim B'de bulunacak fakat C'de bulunmayacak. Bakın şu C'deki kısımları şöyle çıkarırsak şöyle. Dolayısıyla şu gerçekten mavi kısımların e, boyanması doğrudur diyoruz. Birinci şıkkımız doğru. Gelelim ikiye. A kesişim B fark C. A kesişim B arkadaşlar şu kısım. E, A kesişim B'de bulunacak şöyle. Fakat e, fark C diyor. Yani e, C'de bulunmayacak. Yani C'nin kısmı şurası, bakın şuradaki kısım. Çıkarırsak şuradaki iki kısım kalır ve bu da doğru arkadaşlar. Üçüncüsü A kesişim B birleşim C diyor. Şimdi B birleşim C şöyle. Şuranın tamamı B birleşim C. A kesişim B birleşim C. Yani şu B birleşim C ile A'nın kesişim olduğu kısım arkadaşlar. Şurası şöyle. Şöyle çizersek şöyle şurası da var, burası da var, burası da var. Ama burada sadece orta noktayı vermiş. Dolayısıyla bu yanlış olur. Sadece bir, iki cevabımız D şıkkı. İkinci soru. Yukarıda verilen Venn şemasında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı E fark M'nin değili diyor. Şimdi M'nin değili arkadaşlar M kümesinin dışındakiler, yani dört, beş, X, Y, T. E fark M'nin değili, yani E'de bulunacak fakat şu M'nin değilinde bulunmayacak. Demek arkadaşlar bir, iki, üçtür bakın. M, M'nin değili zaten şu kısımdı. Ee, E fark M'nin değili de arkadaşlar E'de bulunup şu kısımda bulunmayan bir, iki, üçtür. Dolayısıyla A şıkkı doğru değil. Gelelim B şıkkına arkadaşlar. B şıkkında E fark M kesişim C'nin değili. Şimdi M kesişim C iki, üç arkadaşlar. Bunun değili şuradaki bir, dört, beş, X, Y ve T. Yani e, E'de bulunacak fakat M kesişim C'nin değilinde, yani şurada bulunmayacak ifade tam tersi şuradaki iki, üçtür bakın. E'de bulunuyor fakat şuradaki e, ifadede bulunmuyor. Dolayısıyla B de doğru değil. Üçüncü şıkkımız, yani C şıkkımız S C artı S C'nin değili. Şimdi S C burası, yani iki, üç, dört, beş ve X. S C'nin değil de bir, Y, T. Bunların toplamı arkadaşlar yedi midir? Şöyle toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizdir arkadaşlar. Dolayısıyla bu şık da doğru değil. D'ye bakalım. M'nin değili diyor. M'nin değili M dışındakiler. Yani dört, beş, X, Y, T.
Artı diyor. Yani sayılarını vermiş. M'nin değiline bakalım şimdi şurası bir, iki, üç, dört, beş tane. Şurası beş tane. C'nin değili yani C dışındakiler bir, iki, üç. Bu da arkadaşlar üç tane. Toplamda sekiz tane. Dolayısıyla bu da doğru değil. O zaman cevabımız E şıkkı. Gerçekten de bakalım. M birleşim C şuranın tamamı. E fark M birleşim C. Zaten E'de bulunacak. Burada bulunmayacaklar. Y ve T'dir. Doğru cevap Edirne arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Dört arkadaş bir araya geldiklerinde renkli tebeşirlerle yere dört tane daire çiziyor ve kümelemece oyununu tasarlıyor. Kümelemece oyununun kurallarını ise şu şekilde açıklıyorlar. Her oyuncu oyuna başlamadan önce bir zar atar. Zarın üst düzeyine gelen sayıların gösterdiği kümenin eşiti aşağıda verilmiştir diyor. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı da numaralandırılmış. Oyuncu sayıların gösterdiği kümeyi bulur ve bu kümedeki sayı kadar puan kazanır. Eğer kümede birden çok sayı varsa oyuncu o sayıların toplamı kadar puan kazanır diyor. Oyuncuların toplamda iki zar atma hakkı vardır. Oyuncunun aldığı puanlar toplanarak sonucu hesaplanır. Dört arkadaşın attığı zarlar aşağıda gösterilmiştir diyor. Buna göre oyunu kazanan oyuncu e, kaç puan almıştır? Şimdi bakalım Elif'in attığı zarlar dört var, iki var. Şimdi dört nedir? D fark A birleşim C diyor. Şimdi A birleşim B birleşim C şurası bakın. D'de bulunacak fakat bu birleşimde bulunmayan ne var? sekiz var. Dolayısıyla dört attığı zaman arkadaşlar puan alacağı e, sayı sekiz. Artı iki diyor. ikiye bakalım. B fark A kesişim C. B fark A. B fark A şurası altı ile iki arkadaşlar. Ee, dolayısıyla buradan kesişim C diyor. B fark A ile yani şu kısımda C'nin kesişimi diyor arkadaşlar. Kesişimde sadece gördüğünüz gibi iki var. O zaman Elif'in puanı on puan. Gelelim Sude. Bu altıya bir atmış arkadaşlar. altıncı şeyde nedir? B kesişim A kesişim C diyor. Şimdi A kesişim C şu kısım A kesişim C. Ee, sonrasında ne diyor? B kesişim A kesişim C. B'nin de bununla kesişimi diyor arkadaşlar. Dolayısıyla B'nin kesişimini şöyle verirsek şurası sadece bir kalıyor. Yani altı attığında da bir puanını kazanmış oluyor. bir attığında ne oluyor? A kesişim B birleşim C diyor. Şimdi B birleşim C şu kısım şöyle. Bunun e, A ile kesişimi. Bakın şöyle A ile kesişim verirsek dört, beş ve bir var. Dolayısıyla topladığımız zaman bunları on yapıyor. O zaman bunun puanı da arkadaşlar on bir. E, Naz'a gelelim. üç ve beş atmış. Üçüncü A birleşim B fark C. Şimdi A birleşim B burası. E, fark C. A birleşim B'de bulunacak fakat e, C'de bulunmayacak. O zaman şu kısımlar bakın şöyle. üç, beş, altı, sekiz, on dört yapıyor. Dolayısıyla şunun puanı on dört artı. Bu da ne atmış? beş atmış. beşe bakalım. D birleşim C fark A. D birleşim C şöyle D birleşim C fark A diyor.
D birleşim C. D birleşim C zaten arkadaşlar aslında D'nin tamamı oluyor burada. Evet, D birleşim C D'nin tamamı. D fark A. Yani D'de bulunacak fakat A'da bulunmayacaklar. A'nın dışındaki hepsi yani sekiz, altı, iki ve yedi. Bunların hepsini toplarsak arkadaşlar yirmi üç. Bunun puanı da arkadaşlar otuz yedi. Şurada altıya iki var. Zaten bu altıyı bulmuştuk bakın. bir, ikiyi de bulmuştuk. iki idi. Bunun sonucu da üç. O zaman en fazla puan arkadaşlar e, Naz almıştır ve otuz yedi puanla kazanmıştır. Cevabımız E şıkkı.